iki bin yedi yılının K P S S sorusuyla sorularımızı çözmeye devam ediyoruz. Kanalımıza ilk defa gelenler için de hoş geldin diyelim ve sorumuza bakalım. Karekök beş içerisinde karekök üç nedir? Çıkartılmış. Soruyu görüyorsunuz. Tekrar benim anlatmama gerek yok. Yalnız şunu görmenizi istiyorum. Soruya bakar bakmaz bu sayılar arasında bir ilişki olduğunu görebiliyor musunuz? Mesela karekök beş, karekök on, karekök üç, karekök altı. Aralarında bir ilişki var. Nasıl bir ilişki var bakalım. Şimdi birinciyi aynen yazıyorum. Karekök beş eksi karekök üç bölü. Ben karekök onu karekök beşe benzeterek yazabilir miyim? Yazabilirim. Karekök beş çarpı karekök iki. Neden? Çünkü karekök içerisinde çarpma işlemi yapılırken ortak kök kullanılıyordu. Aynı şekilde altıyı da yazabilir miyim? Evet. Karekök üç çarpı karekök iki. Burada bir şey görmem gerekiyor. Nedir görmem gereken? Karekök ikilerin ortak olduğu ve ben ortak parantez yöntemini kullanarak bu işlemi yapabileceğim. Karekök beş eksi karekök üç, yani payı aynen yazıyorum gençler. Bölü. Şimdi ortak parantez çarp, ortak parantezi alıyorum. Nedir ortak parantez, ortak sayım? Karekök iki. Parantezi aldığım zaman ikiyi kök dışına attım. İçeride ne kaldı? Karekök beş. Eksi karekök üç. Şimdi artık şurayı görmem gerekiyor. Şu sadeleştirmeleri yaptığım zaman yukarıda ne kaldı? bir, <clears throat> aşağıda ne kaldı? Karekök iki. Bizler çocuklar genellikle şunu yapmamız gerekiyor. Paydayı kök içerisinde bırakmayacağız. Kökümüzü, paydamızı kökten kurtaracağız. Nasıl yapacağız? Bunun eşleni ile çarparak, yani kök iki ile çarparak. E peki çarptığım zaman ne yapıyorum? Genişletme işlemi yapıyorum. Pay ile çarptım. Karekök iki. Bir sayının karekökle çarpılması demek, yani kökle kökü çarpmak demek, o sayıyı kökten kurtarmak demektir. Ve işlemimin sonucu kök iki bölü iki.